Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dün akşam on altıncı bölümle ekranlardaydı. Yalı Çapkını en çok izlenen dün dizi oldu ve reytingler yine ateş ediyor. Reytinglerde birinci olan Yalı Çapkını'nın yepyeni oyuncularından gelen haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Yalı Çapkını dizisine destek olmak isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz? Böyle güzel videoların devamlı gelmesini isteyenler de videomuzu beğenip yorumlarda bunu bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.